Evet arkadaşlar ekmekleri verdik. Kuşların yemesini bekliyoruz. Tanrım kötü kullarını sen affet sen ben affetme. Bütün zalim olanları sen affet sen ben affetme. Bütün zalim olanları sen affet sen ben affetme. Sen tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Sen tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben aff